Biz İstanbul'da aile hekimlerini takip ederek kendi sayılarımızı belirtebiliyoruz. Bir turkuaz tablo denen tabloda yayınlanan hastalar var. Bir de bizim önümüze düşen temaslı ve P C R pozitif hastalar var. Bu temaslı ve P C R pozitif hasta sayıları Nisan-Mayıs aylarının kat ve kat üstüne çıkmış durumda. Bu sayılar yaklaşık yüzde yüz ellili rakamlara ulaştı P C R pozitif olanlar. Nisan-Mayıs aylarında sekiz, on, on beşe kadar çıkan P C R pozitif ortalamamız şu anda otuzun üstünde, otuz ila elli arasında daha yüksek olan yerler de var. P C R pozitif hastalar bizim ekranımızda on gün kalıyor. Yani on günlük vakaların toplamı bizde otuzun üstünde, ortalamamız da kırk beş elli civarında. Bu sadece İstanbul için günlük aile hekimi başına düşen yeni pozitif vaka üç demektir. üç olduğu zaman da İstanbul'daki günlük yeni vaka sayısı da yaklaşık on iki ile on beş bin arasında dolaşıyor anlamındadır. Hastanelerden de arkadaşlarımızdan aldığımız rakamlar bunları doğruluyor. Yani Avrupa'da şu anda yirmi binin altında olan ülke kalmadı. Almanya, İngiltere, Fransa, İspanya, bunların hepsine bakarsanız bizim onlardan neyimiz eksik? Hiçbir şeyimiz eksik değil. Yani daha fazla önlem aldık mı? Hayır, almadık. Kapandık mı? Hayır, kapanmadık. Nisan'da, Mayıs'ta gördüğümüz o iki binli vakalar, üç binli vakalar gerçekten vakaydı. Toplam yakalanan test sayısına göre yakalanan vakalardı. Şimdi yüz elli bin test yapıyoruz. Dolayısıyla daha çok vaka yakalamamız lazım. Hastanelerimizin daha çok dolduğunu biliyoruz. Yani İstanbul'daki hastanelerde yer bulamamak diye bir konu hiç olmamıştı. Günlük ortalama yaklaşık on iki ila on beş bin arası. Bizdeki hesaplama bu. Bunların içinden ağır hastaları ve hastaları da ayrıca eklemek gerekiyor. Onu çünkü o ekranlarımızda görmüyoruz. İşçi semtlerinde insanlar hala çalışıyor, yani işlerine gidiyorlar ama diğer biraz daha geliri iyi olan semtlerde evden çalışma imkanları var ya da hiç çalışmadan geçinebilen insanlar var. Teması azaltabiliyor, daha kaliteli maskeler kullanabiliyor. iki üç defa maske değiştirebiliyor. İşçi semtlerinde bunu bekleyemiyorsun. Daha kalabalık aileler, her gün işe giden işçi, iş yerinde hiçbir denetim yok. Yollar çok kalabalık. Sadece vardiyalı çalışmayla bunu aşamadık. Giriş ve çıkış saatlerinde sadece işçilerin toplu taşım kullanmasına izin vermek gerekiyor. Ekonomik zorluklar belki buna izin vermiyorsa sadece üretime yönelik bir yaşamı başlatıp denetim üzerinden gitmek gerekiyor. Fabrikaya gidiyorsun. Fabrikada beş yüz kişi aynı yemekhaneye bir saat içinde girip çıkıyor. Bu da virüsün bulaşmama şansı yok çünkü çok hızlı bulaşıyor. Bunu artık çok net biliyoruz.
Aşı konuşmaları, hastalığın eskisi gibi ağır seyretmediği gibi söylentiler birazcık da gevşetiyor insanları. Yani aşı geldi gelecek deniyor ama biz hala grip aşımızı yaptırmış değiliz. Yani ne halkımıza yeterince grip aşısı bulabildik ne de sağlık çalışanlarına grip aşısı bulabildik ki bu üretilen bir aşı zaten. Yani biz bunu bile bulamazken Covid on dokuz aşısının hemen birkaç ay içinde tüm halkımıza dağıtılacağını falan düşünmek gerçekten büyük bir hayalcilik. sekiz milyar insan var. Bu insanların üst sıralarında değiliz. Yani Türkiye en başta aşılanacak ülkeler içinde değil, Türkiye'nin içinde herkes de aynı sırada değiller. O yüzden halkın gevşememesi lazım ve bu yöndeki demeçlerden de uzak durmak lazım. Yakında bu salgın bitecek demek çok doğru bir şey değil. Evet, umutsuz olmayalım, illaki bitecek ama bir sürü can alacak. Bize aşı gelene kadar aşıyı gereksiz hale kılmayalım. Yani hastalığa yakalanıp da hayatımızı kaybetmeyelim. Hastalığın daha yavaş seyrettiği söyleniyor. Daha az vaka yakalanıyordu. Hep şikayeti olanlar yakalanıyordu. Ve dolayısıyla şikayeti olanlar ağır seyrettiği için eskiden hastalık daha ağır seyrediyormuş hissi vardı. Şimdi daha çok vakaya yakalanıyor. Tarama testleri vesaire yapılıyor iş yerlerinde. Dolayısıyla şikayeti olmayan hastalar da yakalanmış. Bunlar zaten ağırlaşmayacak hastalar. Daha önceki dönemde bunlar yakalanmayacak hastalar. O yüzden bunların ağırlaşmaması hastalığın artık hafif seyrettiği anlamına gelmiyor. Hastalık hala birçok kişide ağır seyrediyor. Birçok kişiyi de kaybediyoruz. Şu anda doksanlara geldik. Günlük kayıp sayısı, yani evinde vefat eden, takipte olan, hastalığı geçirdiği düşünülen ama arkasından kalp krizi geçiren Covid nedeniyle ya da başka komplikasyonlar yüzünden ölen hastalar bu seksen küsur kişilerin içinde değiller. Her gün iki üç sağlık çalışanımızın vefat ettiğini öğreniyoruz. Onlarcasının da hasta olduğunu öğreniyoruz. Rakamlara hiç ulaşmadık ve hala bu insanların meslek hastalığı ve şehitlik konusundaki hakları da verilmiş değil. Kapanmamız lazım. Yani ekonominin el verdiği kadarıyla en alt düzeyde yaşamı sağlamamız lazım. Okullar yayma merkezi oldu. Çocuklar çünkü çok dokunuyor, çok konuşuyor, çok bağırıyor ve bunların hepsi de virüsün işini kolaylaştırıyor. O yüzden çocuklara önlem almak lazım, yaşlılara önlem almaktansa. Çünkü onlar gerçekten dikkat ediyorlar. Biz bu dönemde bunu öğrendik. Bir de çalışan kesimin virüsten uzak durmasını sağlayabilecek tedbirleri alarak çalıştırmak gerekiyorsa çalıştırmalıyız.